Yozgat'tan geldik. Turla geldik. Seyahate geldik. Diyarbakır'ı çok güzel bulduk. Çok güzel. Şaşırdık.
Şimdi bulunduğunuz mekan Hazreti Süleyman. Burayı nasıl buldunuz?
Çok güzel, harika. Ülkemizin zenginliklerini biz daha yeni yeni keşfediyoruz.
İçeriye falan girdiniz herhalde.
Girdik, türbeler ziyaret ettik, camiler ziyaret ettik. Dört ayaklı minareyi ziyaret ettik. Diyarbakır çok güzel, gezilecek, görülecek. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri.
Turla katıldık, geldik ailecek. Yozgat'tan geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz Diyarbakır'ı, Surları, Hazreti Süleyman'ı?
Çok güzel bulduk. Manevi olarak çok güzel. Bilmiyorum yani bana çok yani değişik geldi. Yani anlatılacak gibi değil yani yaşanması lazım.
Teyze, bütün Yozgatlara gelin diyor musunuz?
Evet, hepsine gel diyor. Biz memnun kaldık, onlar da memnun kalır.
En çok nereyi sevdiniz buranın?
Yani gezdiğimiz yerleri hepsini beğendik.
Hepsini beğendik, evet.
Evet.
Hepsi de güzel.
Kaç gün kalacaksınız?
2 gün kalacağız.
Tekrar tekrar bekliyoruz sizi buraya.
İnşallah.
Tamam. Bir de bebeğimiz varmış ama bebek uyuyor herhalde. Tamam, siz beni çekiyorsunuz, ben sizi çekeyim. Siz nereden?
Biz Yozgat'tan hep.
Güzel.
Yozgat.
Tamam.
Yozgat'a da bekleriz.
Akrabayız zaten.
Nasıl gördünüz Diyarbakır'ı?
Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel, evet.
Surların üstüne çıktınız mı?
Manevi değeri çok.
Yok.
Ha, henüz çıkmadınız.
Yok. Henüz daha çıkmadı.
Tamam, o zaman siz çıkacaksınız, onlar kalacak. Tamam. Akşam üzeri bence bir dolaşın surlarında.
Evet.
Nereden abi?
Yozgat.
İsim?
Yahya İbiş.
Yahya abi nasıl gördünüz Diyarbakır'ı?
İyi gördüm, güzel gördüm. Hoşuma gitti.
O zaman senede iki defa geleceksin.
İnşallah.
Tamam. Nereye en çok beğendiniz?
Her yeri. O ilk geldiğimiz yer nereydi?
İlk geldiğimiz yer Eğil ilçesiydi.
Ha, ora.
Peygamberler kabirlerinin olduğu yere gittik.
Evet, evet.
Ya.
Orayı da görmeye gittiniz.
Aynen, ilk başlangıç yerimiz orası oldu.
Doğru.
Ondan sonra Ulu Cami, Ulu Cami'den sonra Dört Ayaklı Minare, ondan sonra Sur Kalesi'ne geldik.
Burası Hazreti Süleyman. Hikayesini de muhtemelen okumuşsunuzdur.
Yok, okumadım.
Artık gittiğiniz her yerde buradan bahsedersiniz herhalde.
İnşallah.
Evet. Seneye yine bekliyoruz.
Seneye değil de bir dahaki seneye anca geliriz.
Tamam, sene işte bitince. Biz buradayız abi.
<laughs> Biz de.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ve keyifli gezmeler diliyorum.